Satın almasından sürmesine kadar geçen süreçte biz hemen böyle alıp sürecek miyiz?
Tabii. Tamam. Bir sefer geçen seneden kalan güneşten koruyucularınız varsa onu çöpe atalım. Çünkü güneşten koruyucu özellikle eğer plaja gittiyse, bir iki defa arabada kaldıysa, güneşin altında kaldıysa bozulabilen bir ürün. Dolayısıyla yeni bir güneşten koruyucu satın alalım. Satın alırken cilt tipinize göre satın alın. Eğer bir kırmızı kılcal damarlı bir damarın cildiniz varsa ona göre satılan dermokozmetik ürünler var. Eğer yağlı bir cildiniz varsa pudra şeklinde veya tamamen yağsız güneşten koruyucular var. Kuru ciltse biraz daha yağlı güneşten koruyucular kullanabilirsiniz. Çocuklar için göze kaçarsa yanmayan cins güneşten koruyucu kullanmalısınız. Bana kalırsa şehir içinde başka güneşten koruyucu kullanın, plajda başka güneşten koruyucu kullanın. Çünkü şehir içinde gözenekler tam tıkanmasın diye daha yapısı hafif güneşten koruyucular, BB krem kıvamında kullanmak lazım. Ama plajdayken biraz daha yoğun bir güneşten koruyucu kullanmak lazım. Bana göre en iyi güneşten koruyucu faktörü 1000 faktör o da yoktur. Dolayısıyla mutlaka şapka ve giysiyle güneşten korumaya daha da dikkatli olalım. Tabii ki güneşten koruyucu sürdüğünüz yere bir de sürmediğiniz yere bakarsanız akşamüstü güneşten koruyucu sürdüğünüz yer problem yaşamıyor. Diğer kısımlar kıpkırmızı olur. Ama yetmez. Tamamen güneş hasarından yok etmek istiyorsanız plaj elbiseleri, şapka, güneşten koruyucu gözlük de ilave edin.
Bu ilave edeceğimiz önlemlerle ve güneş kremiyle mesela bu cildimizde oluşan kimi beyaz lekeler, kimi de koyu lekelerden kurtulmak mümkün mü?
Evet. Hiç olmazsa daha koyulaşmasını önlersiniz. Cildi esasen rahat bırakırsanız, daha çok hasar vermezseniz kendi kendine toparlayabilen bir organ. Cildimiz 2 metrekare ve 2 metrekare her gün sıyrılıyor, güneşten yanıyor, yemekten yanıyor, bir sürü problem yaşıyor ama kendini yeniliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hasarın devam etmezseniz cilt kendi kendine biraz biraz yavaş yavaş onarır. Tabii gençseniz daha hızlı onarır, daha yaşlıysanız daha geç onarır. Yeter ki hasarı önleyin.
Hı hı.
Problem neyse önce problemi durdurun. Problemi durduktan sonra birçok tedavi yöntemi var. Yani leke tedavisinde o kadar çok seçeneğimiz var ki biri olmazsa öbürünü rahatlıkla lekeye geçiriyoruz. Tek problem hasta bizimle işbirliği yapsın.
Hı hı. Şimdi tedaviler var ama son zamanlarda özellikle tedavilerden canı yanan o kadar çok da insan var ki insan adım atmadan önce de bir düşünüyor.
Evet.
Birçok işlem için düşünüyor.
Kesinlikle.
Belki burada o doğru seçimi de önermek lazım.
Evet. Yani esasında şöyle bir şey, bir tedavi planlarken eğer klinik bir tedavisi, ev tedavisinde zaten ben diyelim reçete yazıyorum. O reçetenin başarısı biraz da hastanın kullanımına bağlı. Reçeteyi kullanmazsa geçmeyecek.
Evet.
<laughs> Yani Reçeteyi doğru kullanırsa da şikayetleri geçecek. Ama klinik tedavisinde bir yol seçiyorsak mutlaka merdiven altı yer seçmeyeceğiz tabii ki. Yani şu anda maalesef çok merdiven altı yerlerde var. Bu konuda tecrübeli insan seçeceğiz. Doğru ürünleri araştıracağız. Bir doktor size bir önerdiği zaman da mesela şu tedaviyi öneriyorum. Siz kendiniz de artık çok araştırmak son derece kolay.
Kolay.
Yani tedavi yöntemini araştırırsınız, önlemlerinizi alırsınız. Her tedavinin risklerini öğrenmeniz ve o riskleri tabii ki hem doktor hem siz riayet etmeniz lazım. Mesela diyelim ki ben bir işlem yapıyorum. Benim işlemim 5-10 dakika sürüyor. Ama onun koruması belki 2 aydır.
Hı hı.
2 ayı doktor koruyamaz. 2 ayı hasta koruması lazım.
Evet.
Yani hem hasta kendi payına düşeni, doktor kendi payına düşenini yaparsa mutlaka tedavi sonuç verir.
Hı hı. Peki bizim yazın